Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Başkan Muhittin Böcek koltuğunu bir günlüğüne on yaşındaki Deniz Erdemir'e devretti. Başkan olmaktan dolayı gurur duyduğunu dile getiren Deniz, dünyada adına bayram kutlanan tek çocuklar bizleriz ve bu mutluluğu bütün dünya çocuklarıyla paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz dedi. yirmi üç Nisan Antalya'nın dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Ünlü sanatçı Mustafa Sandal da Büyükşehir Belediyesi'nce Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen konserde sahne aldı. Etkinlikte konuşan Başkan Muhittin Böcek, yirmi üç Nisan demokrasidir, bağımsızlıktır, yirmi üç Nisan egemenliktir, Cumhuriyetimizin temelidir dedi. yirmi üç Nisan coşkusu Mustafa Sandal konserinin yanı sıra Büyükşehir Belediyesi'nin kent genelinde hafta boyunca gerçekleştirdiği etkinliklerle de yaşandı. on ülkeden dört yüz çocuğun katıldığı sevgi korteji yürüyüşünden Türk Yıldızları gösterisine, Cam Piramit'teki Uçurtma Festivali'nden Oyuncak Müzesi'ndeki etkinliklere kadar Antalyalı çocuklar yirmi üç Nisan sevincini doyasıya yaşadı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin dokuz on bir Mayıs tarihleri arasında dördüncüsünü gerçekleştireceği Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali'nin tanıtım toplantısı yapıldı. Başkan Muhittin Böcek, festivalin bu yılki temasının Akdeniz Mutfağı olduğunu açıkladı. Başkan Muhittin Böcek, Dünya Turizm Konseyi Başkanı Julia Simpson'ı makamında ağırladı. Görüşmede dünyada turizm kaynaklı karbon salınımı konusu ele alınırken, Simpson, iki bin on dokuzdan beri dünyada turizm kaynaklı karbon salınımında yüzde onluk bir azalma olduğunu açıklayarak çevreci yaklaşımların önemine dikkat çekti. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, Kepez ilçesinin artan su ihtiyacını karşılamak amacıyla dört yüz altmış milyon liralık bir yatırımla dev bir projeyi hayata geçiriyor. üç bin altı yüz metre olarak planlanan hattın tamamlanmasıyla bölge kesintisiz içme suyuna kavuşacak. Antalya'nın Manavgat ilçesinde etkili olan dolu yağışı zeytin bahçeleri ve seralarda büyük zarara yol açtı. Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri afet sonrası hızla harekete geçerek dolu yağışından mağdur olan vatandaşların yaralarını sarmak amacıyla hasar tespit çalışması başlattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi her ilçeye bir kreş projesi kapsamında Akseki ilçesinde dört altı yaş grubunda eğitim verecek bir kreşi daha hizmete açtı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.